Yasak aşk yaşayan kardeşlerimiz olabilir. Yani haram sevdanın içinde olan kardeşlerimiz olabilir. Ben çok sevdim, aşık oldum, terk edildim. Emellerim var, hayallerim, gayelerim vardı. Olmamış olabilir. Evet, kendini belki bir cihetten kandırıyordur. Abi biz birbirimizi çok seviyoruz. Zaten insanlar birbirini sevdiği için flört eder. Birbirini sevdiği için sevgili olurlar. Bir muhabbet beslediği için sevgili olur. Kalbine karşılık bir kalp bulduğunu zannederek belki öyle muhabbeti besler. Ama bu sadece karşı cinse karşı olmaz. Yani bu bir arabaya da olabilir, bir makama da olabilir, bir gelecekle alakalı bir planına dahi insan aşık olabilir. Ki zaten böyle insanlara biz idealleri olan idealist insan diyoruz, hedefleri olan insanlar diyoruz. Herkesin bir hedefi var. Hedefsiz zaten insan yaşayamıyor ama işte o hedefine aşık olabiliyor. Kalbine o hedefini koyabiliyor. Bütün hayatının düzenini, bütün hayatının sistemini, bütün ailevi yapısını, bütün geleceğini o hedefi üzerinden düzenleyebiliyor. Tabii burada bunu düzenlerken o hedefleri doğrultusunda ona engel olanları engellemek de isteyebiliyor. Yani Allah'tan uzaklaştın diye bir uyarı almaya başladığında aslında onu o kişi kendisinin Allah'tan uzaklaşmasına vesile olan şeylerden uzaklaşmıyor da o uyarıyı yapanlardan uzaklaşmaya başlıyor. Her şeyin helak olup gidici olduğunu ilk önce kalbine bir söyleyeceksin. Yani insan kendisiyle beraber şu kainatta bulunan başka mahlukatlar, başka mevcudatların hepsinin fani olduğunu ve sadece baki olan Cenab-ı Hakk'ın olduğunu bilen birisi, evet ondan geldik, ona döneceğiz ve her şey ondan geldi ve her şey ona dönecek. Her şeyin bekaya karşı bir aşkı vardır. Her şey beka bulmak ister. Çünkü gelen bir şey yok olmak istemez, zayi olmak istemez. İnsanın zaten fıtratında vardır bu arkadaşlar. Yani fıtratta öyle bir şey var ki biz bir şeye beka vermezsek sevemiyoruz. Mesela bunu birçok örnekte de görebilirsiniz. Evinize yeni bir malzeme aldığınız zaman hemen o kırılacak diye, hemen eskiyecek diye almazsınız. Hiç kırılmayacak gibi. Sanki böyle yıllarca sizinle beraber devam edecekmiş gibi gördüğünüzden dolayı onu alırsınız. Yoksa böyle bozuk, bu bozulur, 3 gün sonra bozulur. Hayır, o hiç bozulmayacak. Yani bir şeye beka verirsen onu seversin. Bugün insanlar evleniyorlar. Yani maalesef evlenip de boşanma oranları çok artmaya başlıyor. Ama evlenirken şunu söylüyor mu insanlar? Ya biz bugün evlenelim de nereye kadar giderse artık ne zaman boşanırsak hiç boşanmayacağız diye. Yani hiç o kadının veya o erkeğin işte cildinde bir bozulma olmayacak, sanki hiç çirkinleşmeyecek gibi sevmeyle başlar, son muhabbet devam etmiyor zaten. Değil mi? Çünkü neden? Bakıyor hani ama ben böyle sevmemiştim seni. Ben hep böyle kalacaksın. Görüyor musun? Yani orada her şeye bir beka vermek var. Tabii onu dünyaya hasrettiği için, dünyaya verdiği için o cihetten artık o mağdur olacaktır. Ama ebede namzet olarak verirse ebedi alemde elbette şimdikinden daha güzelini bulacak. Daha güzel olacak. O cihetten de tabii kazanacak. Ama bunun kıyasını yapmak için ilk önce başka meseleleri ele almak lazım. Yani daha önemli meseleler var. Faniler içinde bekayı arıyorsun. Bulamazsın. O faniler sana demir parmaklıklar olur.
Sana unutturur. Bekanın önünde, bakinin önünde sana duvar olur, beton olur, beton. Yani o esbab perdesi öyle kalınlaşır ki Allah'ı bulamazsın artık. Çok sevdiklerin Allah'ı unuttururlar. Çok bağlandıkların Allah'ı unuttururlar sana. Allah'tan gayrı haşa ilah olarak kalbine yerleştirdiğin, etrafına yerleştirdiğin o kadar çok metalar var ki, o kadar çok fikirler var ki, o kadar çok uğraşlar var ki. Ancak onları razı ettikten sonra Allah'ı razı etme yoluna gidiyorsun. Nasıl oldu? Yani Ebu Cehil dönemindeyken gariptir. Orada bir ilah anlayışı vardı ama çok ilah vardı. İhtiyaçları neyse ona bir ilah taksim ederlerdi. Yağmur için ayrı, rızık için ayrı, şifa için ayrı, gelecek için ayrı, para için ayrı vesaire vesaire. Yani o kadar çok ilahları vardı ki dertlerini hangisini arz edecekler bunu bilmiyorlardı. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi, onların akıllarındaki, kalplerdeki ve Kabe'nin etrafındaki putlarını kırdı. Bırakın bu kadar kesreti. Gelin vahdete, hepsini bir yerde bulacağınız yere yönlendiriyorum sizi. Tek noktaya yönlendiriyorum diyor. Şimdi bak bakalım bizim algımıza. Bugün Allah'ı mı razı etmeye çalışıyoruz yoksa halkı mı? Diyor ya, halık mı halk mı? Halkı razı ettikten sonra halıka da vakit ayırırım diyor. Adam başına bir şey geldiği zaman Allah bu olayda ne derden önce halk, çevrem, akrabalarım ne der, el alem ne der diye düşünüyor. Şimdi kimi baki olarak görüyor bu adam? Ana yüzünü kime çevirmiş? Bugün namazın yoksa o kalpte ne kadar Allah var? Bugün bir sünnet-i seniyeyi böyle hayatına geçirme noktasında, yani bir su içerken bile evet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da oturarak su içermiş diye düşünerek yaşamıyorsan bu kalpte Allah ve Resulü nerede? Kur'an'ı yaşantı nerede? Öyle meşguliyetlerimiz var ki yani namaz kılmaya vaktim yok diyor adam ya. Yani böyle bir lüksün var mı senin? Nereden aldın sen bunu? Ne demek ben namaz, yani namaz bugün kılamadım abi. Yani senin bugün yaşaman için kainatı dizayn eden ve onu anman için, tesbih etmen için, hamd etmen için şu kainatı dizayn eden Allah'a vakit bulamadım demek. Evet, bana çok garip geliyor ya. Dünya kadar meşguliyetin olsun. O meşguliyetler senin tepende hamal olacak ya. Ya bugün Allah'ı anamamak, yani namaz kılmayan bir adamın kalbinde değil Allah. Bak ben sana açık söyleyeyim mi? Hakkınızı helal edin. Dilinde, ağzında. Ben Rabbimi seviyorum ama böyle deme Serkan abi, Serkan kardeşim. Abi ben şöyle yaptım, böyle yaptım. Ya geç onu, ağzında iman ağızdan inmemiş aşağıya. Şuradan gırtlaktan geçiyor mu? Onların gırtlaklarından geçmez diyor Allah muhafaza. İman ağızla tasdik değil, kalben tasdiktir ya. Kalbin tasdik ettiğini dille söylemektir. Ama şimdi buradan bir şey gelmiyor ki. Burada Burada çünkü adam ağzını açıyor, iş, güç, siyaset, futbol. Burada ne pişerse buradan o çıkacak ya. Hazreti Ebubekir'in hadisini hatırlayın, radıyallahu anh ne diyor? Nasıl ki diyor bir tencerede yemek pişer. Yemek piştikten sonra kaynarsa diyor, kıvama gelirse o tencerenin kapağı oynar. O tencerenin kapağı oynayınca oradan çıkan koku orada ne piştiğini gösterir. Burada ne pişiyorsa buradan o çıkacak ya. Bütün mesele bu aslında. O yüzden gün içindeki yaşantına bir bak bakalım. Buranda ne pişiyor? Araba mı, makam mı, mevki mi, sınavlar mı, gelecek endişesi mi, o mu, bu mu? Bak, birinci defa ya baki entel baki bir ameliyatı cerrahiye hükmünde kalbi masivadan tecrit ediyor, kesiyor. Masiva ne? Allah'tan gayrı olan her şey masivadır. Şöyle diyelim, sana Allah'ı unutturan her şey de masivadır. Helal olan şeyler de masivadır. Allah'tan gayrı her şey masivadır, eşin de çocuğun da. Şimdi diyeceksin ki abi olur mu öyle? Olur kardeş, olur. Abi evlendik biz. Çok güzel hayallerimiz vardı. Şimdi ne eşim namaz kılıyor ne ben namaz kılıyorum. Evladımız var. Biz namaz kılmadığımız için o da namazsız büyüyor. Evet. Eşler birbirine masiva olmuş. O çocuk masiva olmuş. Çocuğun derdiyle, çocuğun dünyalık endişesinin peşinde gece gündüz koşturup fedakarlık yaptığını zannediyor. Ebedi alemini kaybettirecek yola itiyor, farkında değil. O yüzden herkes bugün evinde arkadaşıyla nerede varsa kalbine neşteri vursun. Vardır Allah'tan gayrı şeyler. Var, hele ki şu yaz aylarında, hele ki şu dönemlerde. Allah muhafaza şu günahların olduğu şu asırda, yaz aylarında ya baki entel baki neşteriyle kalbe bir neşter vuruyoruz. Açtık. Döktün kalbi. Kestik, ayırdık. Tecrid ediyor. Ayırdı. O da nasıl oluyormuş? Şimdi o konuda bizi ikna edecek. Şöyle ki insan mahiyeti camiyeti itibarıyla Cenab-ı Hakk'ın bizi fıtrat olarak, yaşayış olarak, insan olarak geniş kapsamlı yaratmasıyla mevcudatın hemen ekserisiyle alakadar etmiş. Sınırı olmayan bir sevme kabiliyeti, bir muhabbet kabiliyeti yerleştirilmiş. Onun için insan da umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor, ebedi cennete bahçesi gibi muhabbet ediyor. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan yani ayrılıktan daima azap çekiyor. Onun o hadsiz muhabbeti hadsiz bir manevi azaba medar oluyor. Ama diyor bak onlara, çünkü onlar durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan daima azap çekiyor. Onun o hadsiz muhabbeti hadsiz bir manevi azaba medar oluyor. Şimdi burada mesele ne biliyor musun? Bak çok böyle matematiksel bir hesap var burada. Cenab-ı Hak bize bu kabiliyeti vermiş. Bir şeyi sevebilirsin, muhabbet besleyebilirsin ama fani olduğunu unutmayacaksın. Sen ona bekayı verdiğin zaman, Allah'tan çevirip ona verdiğinde o muhabbeti, o çekildiğinde senin o beka isteğin boşlukta kalıyor.
O boşlukta kalıyor. Eğer ki sen bir şeyler ölmemişse, şu ameliyatı almışsan, o bekayı çevireceğin yer olarak Allah'ı bulduysan tamam, kazandın. Ama durmuyorlar, gidiyorlar. Evet, durmuyor, çekildi. Beka arayan kalp. Beka arayan kalp fanide bekayı görmeye başlıyor. Ondan ayrıldı, ona gitti. Hırsla oradan oraya, oradan oraya Allah'ı bulamadan fani içinde fanilerle kaybolup gidiyor. Bekayı tadamıyor. Ama Cenab-ı Hak merhametinden dolayı azap veriyor işte. Her seferinde bir azapla, ey kulum yetmez mi sana bu dert? Bak senin tatmin olacağın nokta bu. Ben buradayım diyor. Ona çıkmayan dertlerden bizi muhafaza eylesin Rabbim. Çaldığımız kapı ona çıkmıyorsa, sevdiğimiz bir şey ona çıkmıyorsa, okuduğun okul Allah'a çıkmıyorsa o boşlukta kalırsın işte. Yani biz bütün mesele olarak evet ben neyi seviyorsam Allah için seviyorum. Çünkü neden? Biliyorum ki bu ayna bana Cenab-ı Hakk'ı yansıtıyor. Bu çekildiği zaman boşluğa düşmem. Hakiki olana yüzümü dönerim. Doğru mu? Ya da başkasını severim. Ama Allah hatırlatıyor diye severim. Allah unutmak için değil. İşte bu yüzden diyor ki o hadsiz muhabbeti hadsiz bir manevi azaba medar oluyor. İşte bu tarzda yaşadığın zaman oluyor. Diğer türlü senden biri gider çünkü sen ilk önce Allah'ı sevmişsin. Allah'ın razı olduklarını öyle seviyorsun. Bu güzeldir. Bu muhabbet diyor zail olmaz. Çünkü neden? Allah'ı bulmuşsun. Allah'ın sevdiğini seversen o sana bir yamuk yapsa dahi, seni terk etse dahi sorun değil. Allah'ın sevdiği başka birini bulurum diyorsun. Ama ilk önce adam maddeyi sevmişse, misal vereyim mi? Daha da anlaşılır olsun. Mesela haram sevda içinde bulunan kardeşlerimiz. Kardeşim nikahınız yok, uygun değil bu yaşayışınız diyoruz. Ama abi diyor beni sabah namazına kaldırıyor. Ben onunla tesettüre girdim. Ben onunla namaza başladım. Ben onunla içkiyi bıraktım. E tamam, bu vesile olmuş. Ama vesile olmuş sana, olayı uyan artık. Uygun değil o sana, haram. Niye terk edemiyor? Çünkü kavileşmiş, çok kalın bir perde olmuş. Artık Allah'ı yansıtmıyor. Çünkü o kız ayrıldığı zaman, o erkek ayrıldığı zaman namazı bırakıyor. Tesettürden çıkıyor. Hani Allah için? O şöyle ayna olup da Allah'ı sana gösteren değil, direkt Allah'ın önüne geçmiş. Sen onu seviyorsun. İşte o boşluktan o manevi azaba medar olur diyor. Evet, o azabı çekmekte kabahat kusur ona aittir. Çünkü kalbindeki hadsiz istidadı muhabbet, sonsuz sevme kabiliyeti, hadsiz bir cemal bakiye malik bir zata tevcih etmek için verilmiş. Yani sonsuzluğu isteyen kalp ancak sonsuz güzellikle tatmin olur. O kalp niye verilmiş? Sonsuz güzellik sahibi olan bir zata yönlendirmek için verilmiş. O insan suistimal ederek o muhabbeti fani varlıklara sarf ettiği cihette kusur ediyor. Kusurun cezasını ayrılığın azabıyla çekiyor. Anahtar kilit ilişkisi gibi. Marka veriyoruz ama iPhone diyelim ki kalp olarak düşün. Senin kalbin olsun. Bunun uygun bir şarj aleti vardır. Onu takarsan bunu şarj eder, besler. Ama ben gidip de bir başka işte Huawei veya işte Samsung'un, LG'nin bir telefon Şarj aletini buraya getirip uydurmaya çalışırsam olmayacak. Ama normalde bir şarj aletidir o. Mahiyeti de şarj aleti değil mi? Ama buraya uygun değil o. Zorlarsan, uydurmaya çalışırsan olacak diye ya soketi bozarsın sen. Sonra orijinaline de olmaz. Orijinalini getir. Kendine lazım olan uygun şarj aletini getir. O da olmaz. Niye? Yalama oldu çünkü orası. Bozuldu. Aynısı bizde de var Eyüp. Sen kalbin diyor ki Cenab-ı Hak, evet ben oranın o soketini öyle bir ayarladım ki o beni anarsan tatmin olacak. Ama sen her seferinde sonsuz isteyen kalbe ne yapıyorsun? O sonlu varlıkları sokuşturmaya çalışıyorsun. Oraya yamamaya çalışıyorsun. Yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Olmuyor. Her seferinde aylık acısından uslanmadığın için o kalp öyle bir yalama oluyor ki Allah'a da yer kalmıyor. Allah'ı anacak haleti kaybediyor artık. Ama Allah yine merhametinden azaplarla tövbe istiğfara yönlendiriyor seni. Uyan diye. Ama sen inat edersen, kendi rızanla zarara binlerce kez bilerek girersen o zaman da müstahak oluyorsun işte. Müstahak olduğun zaman da ne yapabileceksin abi? Elinden ne gelir değil mi? Ne gelir, adamı uyarıyorsun. Diyorsun ki bu yaptığın uygun değil. Adam senden uzaklaşıyor ya. Dostlarım çok beni terk eden dostlarım oldu üniversitede. Halbuki terk etmesi gerekenleri terk etmedi. Onları terk etmesi lazımdı. Ama çoğunu biliyorum, hayatları perişan oldu. İşte bu kusurdan teberri edip, uzaklaşıp, o fani mahbubattan kat'ı alaka etmek. Yani Allah'tan gayrı olan o mahlukattan, o mahbubattan, sevdiğin şeylerden kat'ı alaka etmek, alakanı kesmek. O mahbublar onu terk etmeden evvel o onları terk etmek cihetiyle mahbubu bakiye hasr muhabbeti ifade eden, bütün muhabbetini Cenab-ı Hakk'a yönlendiren ya baki entel baki cümlesi. Bak otomatikmen kalbi boşalttığın anda Allah'a yer açılıyor. Hemen Allah orada oluyor. Abi hakkını helal et. Yani tezeyin olduğu yerde gül güzel durmaz. İnsan pisliğinin, hayvan pisliğinin olduğu yerde elmas güzel durmaz. İman böyle bir şeydir ya. Pisliğin içinde olmaz. Sen o pisliği temizleyeceksin ki o hayır kendiliğinden gelsin zaten, öyle değil mi? İltihap olduğu zaman ne yapıyorsun? İltihabı sıktığın zaman iyileşme evresi başlamıyor mu? Şer gitti, hayır gelmeye başlıyor. Aynı onun gibi işte. İnsan oraya muhabbeti ifade eden ya baki entel baki cümlesiyle neşter vurduğu zaman onları döktüğünde orası boş kalmaz. Orası Rabbimizin yeri. Rabbimizin yeri. Çünkü hadis-i kutsi ne diyor? Ben yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Al sana işte. Gördün mü kutsi hadisin bak vuku bulduğu yer böyle oluyor işte. Yani Cenab-ı Hak senin kalbine bu kadar önem veriyor. Kalp bir arştır diyor ya. Cenab-ı Hakk'ın bir arşıdır orası. Bak şimdi sen oraya neleri koymuşsun? Cenab-ı Hakk'ın layık olduğu yere neleri koymuşsun? Orada bulunur mu Cenab-ı Hak ya? O kalp Allah'a tatmin olur mu ya? Bugün niye mutsuzum? Niye ibadetlerimden lezzet alamıyorum? Bak bakalım Allah'a yer var mı kalbinde? Neler var o kalpte? Önceliğin neler? Yani kısacası gece neyle uyuyorsun? Sabah neyin heyecanıyla uyanıyorsun? Gün içinde neler seni üzüyor? Yani seni neler üzüyor? Bugün Bugün ya Kur'an okuyamadım diye kahroldun oluyor mu? Namazı kaçırdığın zaman kahroldun oluyor mu? Sabah uyanamadığın zaman o günün sana zehir oluyor mu? Olmuyorsa zaten sana başka şeyler zehir olmaya başlamış. Ana mesele bu işte bu. Ben Allah'ı seviyorum. Ya samimi ol be. Samimi ol ya. Bak kendine, kalbinde neler var. Ne varsa onun derdini taşırsın. Gece neyle, sabah neyle uyanıyorsun? Gece onunla uyumuşsun işte. Arabayla uyanıyor adam. Şöyle ağacım. Dünyalık gayeler, dünyalık endişeler. Ya bu da olacak. Ama Allah'ın önüne geçiremezsin kardeşim ya. Evet. İşte diyor ki bu şekilde ya baki entel baki cümlesi şunu söyletir diyor insana. Baki hakiki yalnız sensin Rabbim. Masiva fanidir. Her şey gelip geçicidir. Fani olan şeyler elbette baki bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz manasını ifade ediyor. Bir kutsi hadis daha. Cenab-ı Hak dünyaya buyurdu. Ey dünya! Kim senin peşinden koşarsa onu kendine köle yap. Kim senden kaçarsa ona köle ol. Bak şimdi hayatına, kararını ver. Madem o hadsiz mahbubat, sevdiklerim, bağlandığım her şey, meşgul olduğum her şey fanidirler. Beni bırakıp gidiyorlar. Onlar beni bırakmadan evvel ben onları ya baki entel baki demekle bırakıyorum. Yalnız sen bakisin. Senin ibkan ile, senin onlara devamlılık vermen ile o mevcudat beka bulabildiğini bilip öyle itikad ederim. Öyleyse senin muhabbetinle onlar sevilir. Yoksa alakayı kalbe layık değiller demektir. Bu şu demek değil ki her şeyden kaç, her şeyi terk et. Hayır kardeşim. Yani kalben terk et, kesben değil. Dışarıdan çok güzel görünen bir elma ikiye bölüyorsun, içinde kurtlar dolaşıyor. İşte diyor ki dünyaya ait işler, meseleler böyle. Allah'tan gayrı sevdiğin, bağlandığın her şey böyle. İşte o yönden diyorsan bu cihette bakarsan onların arkasında fanilik damgasını gelip geçici olduklarını görürsün. Ama uhrevi işler, Cenab-ı Hakk'a yönelik olan faaliyetler, sevmekler, o alakadarlıklar hepsi elmas kıymetindedir diyor. Cam parçası kıymetinde değildir, kırılmazlar. Her daim değer kazandırır. Elmas değer kaybeder mi ya? He? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. İşte bu yaralar içinde, o kalbin öyle iltihaplar içinde, Allah'a yer kalmayan bir kalpte bu çıkamaz, çok zor olur. Bana yeter dediklerinin yetmediğini görmedikçe Allah sana yetmeyecek. En başta Allah bana yeter diyeceksin. Adam bütün insanların peşinde koşuyor. Bütün mevkilerin peşinde koşuyor. Oradan yanıt alamadığı zaman, derdine çare bulamadığı zaman Allah aklına geliyor. Böyle olur mu ya? En başta Allah'a tevekkül en başta başlar. Her şeyin en başından sonuna kadar Allah'la başlar, Allah'la biter. Böyle yaşamamız lazım bizim ya. Bizim mihenk taşımız Cenab-ı Hak ne der olması lazım. Bu konuda Allah razı mı? Allah'ın hoşuna gider mi? Kur'an'a uygun mu? Sünnet-i seniyye uygun mu? Bu şekilde Sürekli mizan muvazene içinde gitmek. İşte o temiz kalpte oluyor baba. Yani iki bir şey olduğu zaman, Allah'tan gayrı başka şey olduğu zaman onların savaşı başlıyor. Dünyanın en yakışıklısı, dünyanın en güzel kadını veya dünyanın en güzel arabası, dünyanın en güzel evi. Best of the verdiğin her şey, best, best, best dediğin ne varsa bak böyle Cenab-ı Hakk'ın güzelliğinin, kemalinin, ihsanının perdelerden geçtikten sonra gölgesinin gölgesi. Sen ona aşık olmuşsun. Cenab-ı Hakk'ı tanımak için verilen, yani onun asarına, onun böyle eserlerine olan muhabbetimiz için verilen istidadı muhabbeti dünyaya verdiğiniz için diyor. Ve alemin esbabına taksim ettiğiniz için belasını çekiyorsunuz. Çünkü o hadsiz mahbublarınızın bir kısmı size Allah'a ısmarladık demeyip sizi arkasını çevirip bırakıp gidiyor. Bir kısmı sizi hiç tanımıyor. Tanısa da sizi sevmiyor. Sevse de size bir fayda vermiyor. Daima hadsiz firaklardan, o ayrılıklardan ve ümitsiz dönmemek üzere olan o zevallerden elem çekiyorsunuz, azap çekiyorsunuz.